Paragrafımı inceliyorum. Paragrafımı incelerken bazı dikkat edeceğimiz noktalarımız var. Her yerin altını haldır huldur çizmiyorum. Diyor ki biz ne yaptığımızda, ilacı aldığımızda ne yaparmış? Bazıları can pass geçebilirmiş, doğrudan geçermiş, bizden doğrudan geçermiş. Ne olarak? Böyle bozulmadan, intact, bozulmadan geçer ve go down ne yapar? İşte bazıları yani böyle bozulmadan geçer herhangi bir şekilde ve tuvalete gidebilir. Bu kanalizasyona geldiğinde, kanalizasyona girdiğinde, sewer dediğimiz kanalizasyon, kanalizasyona girdiğinde bu ilaçlar uzaklaştırılmaz diyor. Bakın buradaki tedavi bir süreci olamaz. Buradaki treatment ifadesi bizim için arıtma süresinden bahsediyor. Ve bunlar ne olurlarmış? Su yollarına karışırlarmış. End up in the waterway. Nasıl farmasötik atıklardan bahsediyoruz. Bu atıklar bizim için ne oluyormuş? Bulurmuş onun yolunu su canlılarına nasıl ulaştığını bulmak için e, Erin Richmond ne yapıyor? Avustralya'da Monash Üniversitesi'nde ve onun meslektaşları bazı örnekler alıyor. Kimlerden alıyor bu örnekleri? İşte sineklerden, böceklerden, diğer böceklerden ya da işte örümceklerden, bu şekilde altı tane su yolundan daha büyük bölgesinde, Melbourne'un daha büyük bölgesinde altı tane su yolundan örnekler alıyor. Peki sonrasında grup teşhis ediyor. altmış dokuz ilaç teşhis ediyor. Bu e, hayvanlarda, aldığı hayvanlarda, aldığı örneklerde, omurgasızlarda altmış dokuz tane ilaç tespit ediyor. Tıpla ilgili ya da ilaçlarla ilgili bakalım pasajdan neyin çıkarımını yapacağız? Bize dedi ki bu çok da etkili olmayabilirmiş eğer ne yapılırsa, geri dönüştürülürse. Hocalarım hiç paragrafta geri dönüştürülmek adına bir şey gördünüz mü? Gönderin gitsin. Yok edilebilirmiş. Ne aşamasında? Arıtma aşamasında su canlılarına ve böceklere tehlike arz ettiği, arz ettiği bu e, arıtma aşamasında yok edilebilirmiş. Hocam hiç yok edilmesini söyledik mi? Arıtma aşamasında yok edildi mi? Ve ben hiçbir şekilde yok edilmesinden, hele, hele ki arıtma aşamasında yok edilmesinden hiç bahsetmedim. Muhtemelmiş. Ne yapması hocalarım? Tehdit etme olasılığı muhtemelmiş. Bazı hayvan popülasyonlarını suda ne olduğunda, o ulaştığında su yoluna. Benim için diyor ki su yollarına ulaştığında yok olmayan, daha doğrusu yok olmadan suda yaşayan bazı hayvan popülasyonlarını tehdit etme özelliği varmış ilaçlara. Bakın bunlar yok edilemez dedik değil mi? Arıtma süreci boyunca yok edilemez, su yollarına karışır ve burada da akuatik canlıları etkiler, zaten sudaki canlıları etkiler, zaten ben bundan bahsettim değil mi? Yok ediliyor olmadan dediği ifade, yani bana aslında şurada verdiği ifade neyle ilgili biliyor musunuz? Medicine'la ilgili.